Biz şu an Kodaikanal'dayız. Dün buraya geldik ama gece gelmiştik. O yüzden gene yolları pek çekemedik. Gene bir otelde kaldık ve otel gene buz gibiydi. Çok soğuktu hava. Green Valley View. Burası gene bir böyle her tarafı görebileceğimiz bir nokta. Eski adıyla da Suicide Point, yani intihar edilen bölgeymiş. Burada çok fazla intihar gerçekleşiyormuş. Çünkü insanlar burada atladığında cesetleri bulunamıyormuş. O yüzden insanlar buraya intihar etmeye geliyorlarmış. <laughs> At binmek için atlar var. Alışveriş yapılabilecek yerler var. Bu arada biz aslında Tamil bölgesindeyiz ama Kerala restoranları burada çok fazla.
Valley View.
Green Valley View. Evet, şu an buradan giriş yapıyoruz. Suicide Point, yani intihar etme noktasını göreceğiz. Aa, burada lokum gibi şeyler var. Hurmalar var. Ya Turkish'ler lokum var burada. Bir sürü şey satıyorlar. Ha, bir de burada dükkanlarda böyle bakkal gibi yerlerde hep bu şekilde paketlemeler var. Çeşit çeşit küpeler. Burada bir sürü alışveriş yeri yapmışlar. Mantıklı ama geçerken insanın bir şeyler alası geliyor.
It's not a game, it's a rage thing.
என்ன விலை இது?
140 sir set வரும்.
நாலுண்ணாவா?
ஆமாம், 4 pieces 140, male female 2 child 1 set 140.
Aa, bu böyle anne baba çocuk 14 liraymış. Burada böyle cam eşyalar da çok meşhur. Mesela görümcemin düğünü olduğunda herkes böyle cam hediyeler getirdi.
எல்லாம் box packing இருக்கும்.
Takı toka dükkanları. Bir de Ooty'de öyle, Kodaikanal'da öyle. Anladığım kadarıyla çikolata konusunda bayağı meşhurlar. Her tarafta çikolata dükkanları var. Burada gene yiyecek yapan bir yer var. Çeşit çeşit kızartmalık şeyler. Bir seti 10 lira. Yani 100 rupi, yani 100 rupi deniyor. Bu şekilde setler var. İki tane aldım ben bakın. Bir de dün aldığımız o saç yağının parçasını biz 100 rupiye almıştık. Başka bir yerde 60 rupiye bulduk. İçimiz yandı ama olsun, yapacak bir şey yok. Bir de buralarda doğal yağlar da çok meşhur. Doğal yağlar ve ev yapımı çikolatalar. Bunlar da gene el yapımıymış.
Şu an bir hayal kırıklığı içerisindeyim. <laughs> Çünkü buraya kadar geldik ama hiçbir yer göremiyoruz. Bu görünen böyle buhar çıkıyor gibi var. Bunlar hep burası bulutmuş. Şu an bulutların üzerindeyiz. Deniz seviyesinde 2100 metre yukarıda Kodaikanal bölgesi.
People come here for suicide. They will jump from here. That's it. You're never going to find the body.
Aa, İnsanlar buraya işte geliyorlarmış intihar etmek için. Cesedi bir daha bulamıyormuşsunuz kesinlikle.
Protect the people.
O yüzden buralara göstereyim şöyle. Parmaklık yapmışlar. İnsanlar çıkmasın etmesin filan diye.
Darling, look up. See the clouds?
Aa.
The same cloud here.
Aa, yukarıda görünen bulutlar. Aslında biz zaten şu an we are also in between the clouds now.
Look, the cloud is coming from there.
Aa.
Shoot there. See the cloud coming?
Ya aşağıdan böyle buhar buhar geliyor gibi. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Bulutlar oradan hareket ediyor işte. Yani şu an aslında bulutların hareket ettiği bir bölge burası. Oradan geçiyor. Tepedekiler de gene bulut. Burada görünenler. Bulutlar rüzgarla hareket ediyorlar.
So the cloud come from there, it go up.
Aha. Bulutlar aşağıdan gelip yukarı doğru geçiyorlarmış buranın üzerinden. Aşağı görmeyi isterdim aslında şu an. Bu şekilde. Buralarda çok fazla maymun var. Sanırım şu an burada bir okul gezisi var. Öğrenciler gelmiş gene buralara. Ben küçükken bundan vardı benim. Bunlar hep el yapımıymış buradaki şeyler şu an, bu ahşap görünen şeyler.
എനിക്കോ ഫ്രഞ്ചിനാണെങ്കിൽ കേരള തനതായിട്ടുള്ള ഇങ്ങനെ സാധനങ്ങൾ കൊടുക്കണം. 80.
Şimdi Pillar Rock denen bölgeye geldik. Burada da gene bir sürü alışveriş yeri yapmışlar.
See, these are flowers.
Flowers?
Yeah.
Real one?
Mm-hmm.
Bunlar gerçek çiçekmiş. Enteresan. Aa, ilk defa gördüm o çiçekte.
Pillar Rocks denen şeyler bu kayalıklarmış. Etraf sisli. Sisten ziyade bulut bunlar. Isn't it more than fog? It is just a cloud.
Yeah, it's called.
It's not fog. Bunlar sis değil. Bunlar bulut. Bulutların arasındayız şu an. Çok yüksek bir yerdeyiz de bulutlardan aşağı göremediğimiz için çok kestiremiyoruz. Ama dün akşam arabayla gelirken dağdan geçerken aslında bayağı fark ettik. Hani aşağısı çok yüksek görünüyordu. Bakalım dönerken ne yapacağız? Korkarım ben biraz yüksekten. Bakalım nasıl olacak. Welcome to Pillar Rock. Ticket, ticket. Kaydırak yapmışlar buraya.
If you want to slide on this thing, your ass become red.
Ya sıcakta orası bayağı böyle ısınmıştır zaten. Gene herkes fotoğraf çektiriyor. Gene dediğim gibi mesela Türkiye'de de böyle yerler yok değil, var. Ama işte bu kadar turizmi yapılmıyor, bu kadar reklamı yapılmıyor böyle şeylerin. Ama burada insanlar bunu bayağı ticarete dökmüşler. Güzel para kazanıyorlar. Buraya gene bir tepeye Hristiyanlar için bir şey yapmışlar. Burada her yerde kilise var. Çok fazla. Hani böyle nerede bir tepelik bir yer bulmuşlar hemen böyle bir haç koyup hani Hristiyanlar için bölge yapmışlar. Tapınak da çok fazla. Müslümanlar da var Kodaikanal bölgesinde ama dün özellikle Ooty'den Kodaikanal'a gelirken yol üzerinde her yerde kilise var ama yani mescit bulamadık, cami bulamadık. Çok zordu bizim için. Yani soruyoruz böyle birilerine kaç kilometre boyunca hiç cami yok. Yani muhtemelen hiç Müslüman olan bölge değil o bölge. Yani Ooty ile Kodaikanal arasındaki bölge. Böyle burası hem böyle güneş yüzünden sıcak hem de böyle hafif bir esinti var. Çok güzel hissettiriyor insana. Gerçekten güzel. What are these? Smelly wood? Aa.
Smell
Bunlar ahşap şeyler. Kokulu böyle. Aa, it smells good. Is sandal? Aa, bu sandal ağacından yapılmaymış. Güzel kokuyor. Hayvanların geçtiği bölge, o yüzden yavaşlayın yazıyor burada. Animals Crossing Area. Burada zaten biz gelirken yol üzerinde bu dağlardan falan geçerken sürekli böyle tabelalar var. İşte o dağda hangi hayvanın bulunduğunu gösteriyor. İşte bazen hayvanları tanıtan tabelalar var. İşte hani fil geçebilir, yabani hayvanları beslemeyin, kaplan çıkabilir. Enteresan yani, hoş şeyler. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama sürekli böyle buhar gibi bulutların geçtiği bir bölgedeyiz.
Bulutlar böyle geçerken serin serin insanın yüzüne çarpıyor. Güzel duygu böyle. İyice bulutların altına kaldık şu an. Burası yakında göz gözü görmeyecek muhtemelen. Bulutlar buraya doğru geliyor iyice.
ആ flower അതും ശരി, ഞാൻ അങ്ങോട്ട് വരാം.
Bu şekilde yol kenarında gene sebze satılıyor. Taze havuç varmış şu an. Taze havuç alıyor.
Beetroot, havuç, the other thing, everything is there.
Aynen, turp var, havuç var. Başka bir şeyler de var, lahana var. Bu şekilde tartıyorlar. Bu arada Kodaikanal'dan artık çıkıyoruz. Başka bir yere gideceğiz. Kodaikanal videomuzun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.